Evet, e, hemen hem sizleri tanıyalım hem de e, bu maç için neler düşünüyorsunuz?
Türk Ocağı Kaptanı Tayfun. E, her şeyden önce bu haftaki maç e, maçın e, her iki takımdan e, her iki takım için de çok büyük önemi vardır. Bir derbi maçıdır ayrıca. Temennimiz e, centilmence geçmesini dileriz. Fakat bizim şiddetle üç puana ihtiyacımız vardır. Bu maçı kazanmak için e, elimizden geleni yapacağız. Tüm arkadaşlarımız da maça hazır. E, ve taraftarımızın yüzünü güldürmeye çalışacağız.
Evet, e, saha sizlerin, e, seyirci sizlerin bir yerde. Evet. Hem Doğan Türk Birliği açısından hem de sizin açınızdan. E, o bakımdan saha seyirci avantajı yok diyebileceğiz.
Yok.
Doğan Ocak maçlarında saha seyirci avantajı pek olmadığını zannederim. Çünkü iki takım da yerli, iki takımın da seyircisi belli. Her şeyden önce dostça bir mücadele geçmesi için bizim de üç puana ihtiyacımız olduğu için şiddet, şiddetle bu maçı kazanmamız lazım ve Doğan'ın yenilgisiz, artık yenilgisine bir son vermemiz lazım ki <coughs> namağlup unvanını silmemiz lazım.
Peki özel çalışmalarınız oldu mu özellikle Doğan maçı için?
Hayır. Hiçbir zaman özel çalışma olmamıştır. Her zamanki gibi e, normal hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Doğan'dır, Çetinkaya'dır, şey, e, gençlik gücü diye bir iddiamız yoktur. Fakat bu haftaki havamız moral, kondisyon bakımından süper derecede üst düzeydedir. Cami olarak, başkan olarak Suat Mahmut Hoca'nın verdiği direkler üzerinde çalışmamız devam ediyor. İnşallah önce dostluk, sonra Türk Ocağı galibiyeti.
Evet.
Kazan.
Peki şu anda sizlerden golcü futbolcular İrfan, evet.
İrfan. İrfan Topel.
Topel'i de e, duyuyoruz. İrfan'ı da.
Giray, Giray var.
Evet. Peki sizler ne diyorsunuz? Gol sözü var mı?
Vallahi kesin bir şey söyleyemem yani. Maçta artık gireceğim pozisyonlara göre artık uygun düşerse gol yapacağım. Ama gol yapmak isterim çünkü takımın puana ihtiyacı vardır. Puan kaybetmemize bir şeyimiz yok. Yani tahammülümüz yok bu durumda şimdi. Kesin puan istiyor. Yani üç puan için çıkacak. Gerçi Doğan da güçlü bir ekip ama oynayan kazanacak. Benim de şey, taraftarlarıma, bütün camiaya gol atmaya söz vereceğim.
Peki e, sizce Doğan Türk Birliği'nin en güçlü tarafı nedir?
Hocaları. Hocaları.
Evet.
En güçlü hocaları.
Doğan Türk'ün en büyük özelliği orta sahada çok iyi pres yapıyorlar ve forvetler çabuk çoğalırlar. En büyük özellikleri budur. Biz de bunu çok iyi biliriz ve
Daha fazla
Evet, buyurun.
buna
daha fazla golcü elemanları vardır. Yani bizim takıma rağmen daha fazla golcü elemanları vardır. Her an gol yapabilecek elemanlara sahiptirler.
Evet.
E, bu bakımdan.
Evet, aynı, aynı yöne ben de katılıyorum. Yani gol alanlarında yani adamlar yani Daha daha yani gol alanları daha üstündürler. Yani gol pozisyonuna daha güzel giderler. Çabuk
Son hamleyi güzel yapıyorlar. Son vuruşu güzel yapıyorlar.
neticeye iyi giderler. Çabuk adamları var. Yani ileri forvetleri.
Peki özel olarak sizin tedbiriniz var mı buna karşı?
Muhakkak, muhakkak, muhakkak var.
Tabii bunu da doksan dakika içerisinde göreceğiz herhalde.
Saha içinde görürüz inşallah.
Sayın seyirciler, şimdi de Doğan Türk Birliği çalıştırıcısı Sayın İlker Ertemel ile birlikteyiz. Ee, Sayın Ertemel, bu hafta bir derbi maçı yaşanacak Girne'de. Ee, özellikle Türk Ocağı ile Doğan Türk Birliği arasındaki karşılaşmalar puan farkı ya da ligdeki durumlar ne olursa olsun ayrı bir havası var.
Muhakkak.
Ee, ne diyeceksiniz bu maç için?
E bu belirttiğiniz özellikleri iki kentin e, bu güzide takımı taşımaktadır. Bu yıllardır böyle geldi. Tatlı bir e, rekabet havasında bu haftanın ve bu maçın geçeceğini sanıyorum. Önemli olan burada e, memleket futboluna iki hemşeri takımın ortaya koyacakları futbolun, yani kazanmanın dışarısında muhakkak ki o da olacak, memlekete ve spor kamuoyuna e, dostça, centilmence diğer maçların üzerinde bir performansla ortaya koyacakları futbol çok önemli. Tabii ki bu lig maçı olduğu için de muhakkak ki her iki takım da buna kazanmak amacıyla sahaya çıkacak, o düşünce sahaya çıkacak. Dileğim e, kazanan tarafın biz olmasıdır. Ama öncelikle maçın centilmence temiz geçmesini ve bol gollü e, buna oranla kaliteli geçmesini dileyeceğim.
Ee, Sayın Ertemel, e, bu maç için herhalde özel olarak da bir hazırlığınız var mı bilmiyorum ama e, diğer maçlar gibi çalıştınız kuşkusuz.
Şimdi e, bu maç için özel olarak pek e, yaptığımız bir tedbir yok. E, bizim takımımızın oyuncuları belli, rakibin oyuncuları belli. E, saha içerisinde bir takım tedbirler muhakkak ki alacağım ama hafta içerisinde e, bu tedbiri yalnız motive olarak almış durumdayız. Buna da mecburuz zaten. E, hedefimiz sahada bunu yansıtmak.
Evet, e, gerçekten bu tip derbilerde futbolun yanı sıra e, sinirlere hakim olabilmek, sakin olabilmek de maçı kazandıran diğer faktörler.
Evet. Muhakkak. Muhakkak.
Peki e, Sayın Ertemel, bir de sizin namağlup ünvanınız var. Yani yenilmezliğiniz sürüyor.
Evet.
Bu bir stres değil mi acaba size bu maç öncesi?
Şimdi bu iki yönlü bir olaydır. Ee, Bir takımın namağlup olarak yarışı sürdürmesi gerçekten dezavantajlar getirir ama avantaj da getirir. Özellikle rakip takımların Doğan Türk Birliği'ni yenmek, Doğan Türk Birliği'nin namağlubunu silmek için e, ortaya koymaları gereken bir takım saha içerisinde hadiseler olması lazım ki bu da bizim işimize gelir. Yani namağlup mu muhakkak, yani yenmek için muhakkak bir takım e, hücumda e, bazı arayışlar içine girmesi gerekir.
Evet, açık verebilir belki diyorsunuz. Evet.
Bunu da ortaya koyması için e, bazı açıklar ve özveride bulması gerekir rakip takımın ki bu da bizim bayağı işimize gelir yani.
Peki, tekrar başarılar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın seyirciler, yanımızda Doğan Türk Birliği takımının kaptanı Tevfik ve golcü futbolcusu Özer var. Evet Tevfik ve Özer, bu maç için neler düşünüyorsunuz?
Her şeyden önce rakibimiz Türk Ocağı. Bu maçı almak istiyoruz. Tabii ki şampiyonluğa oynamak için almamız şart. Bir de özeli rekabet var.
Evet.
Tabii girmenin içinde dolaşmak için, yüzümüze dolaşmak için kazanmak gerekir. Ve kazanacağız.
Ama hemen şunu isterseniz ilave edeyim. E, sonuçta e, üç ihtimali bir maç.
Tabii.
Ama kaybetseniz de kazansanız da e, herhalde centilmenlik sınırlarını aşmayacak.
Tabii centilmence bir maç olursa daha iyi olur ama
Ama en azından dışarıya çıktığınızda hiç olmazsa kazandık diyebileceksiniz herhalde o anlamda dışarı çıkmakta.
tabii evet. Evet.
Peki Özer, bir gol haberin veya e, müjden var mı taraftarlara?
Gol atmak her futbolcunun yani en büyük isteği, fakat yani bu maçın durumuna göre değişir. Ama inşallah bu maçta bir veya iki gol atmayı düşünüyorum.
Peki e, Türk Ocağı'nın, ki aynı soruyu e, onlara da sordum sizin yönünüzden. Sizce en güçlü tarafları ne? Yani oyun içerisinde futbolları yönünden.
Bence en güçlü tarafları hırsları. Yani teknik ve taktik olarak kesinlikle yani bizden üstün değiller. Hırs olarak Doğan maçlarına çok iyi konsantre olabiliyorlar. O yönden yani onların avantajları bu.
Ben de hırslarını diyebilirim yani. Bizden daha hırslı olabilirler ama bu maç
Bu maçta yani kesinlikle biz onlardan teknik, taktik ve hırs yönünden daha üstün olacak.
O halde diyebiliriz ki e, birinci dakikadan doksanıncı dakika kadar e, büyük mücadele içerisine geçecek.
Kazanacağız. Evet, mutlaka.
Tabii Türk Ocağı da kazanmak istiyor ve aynı şeyleri söylüyor.
evet.
Evet.
Siz de bize her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Evet, evet.
B R T'de bu sebeple teşekkür ederim.
Şimdi bu maç için tek bir söyleyecek şeyim vardır. Ocağı kesin dövmemiz şart. Eğer şampiyonluk yoluna devam etmek istiyorsak ocağı kesinlikle dövmemiz lazım. Ve döveceğimize de inanıyorum. Sporcu arkadaşlarımıza bir taraftar olarak çok güveniyorum. Ve ben bu skoru üç bir koyuyorum.
E, bu maçın önemi bizce çok büyüktür Doğan Türk Birliği olarak. Fakat Ocak Doğan maçlarının havası her zaman değişik olur. Takımımız her yönüyle, her yönüyle diyorum, Ocak'tan çok daha üstündür. Fakat ne netice alacağımızı sahada göreceğiz. Her iki takımın da centilmence oynamasını dileriz. Ancak e, şu anda İpre bizim lehimizde gibi görünüyor.
E, bu haftaki maçla ilgili herhalde.
Tabii tabii.
İyi oynayan kazansın.
Doğan Ocak maçlarında Ocağın hali hiç belli olmaz. Her maçı kaybeder Ocak ama Doğan maçlarını genellikle kazanır. Herhalde bu hafta öyle olur. Fakat temennimiz temiz bir maç olması.
Doğan Ocak maçlarının favorisi yoktur. Üç neticeli bir maç. Yani ortada bir maç. E, gönlüm tabii bir Türk, Türk Ocağı sempatizanı olarak gönlüm takımımla birlikte centilmence bir maç olmasını temenni ediyorum.
Bu maçı kesinlikle alacağımıza inanıyorum ve futbolcularımıza güveniyoruz. Pazar gün Hotri Meydan diyelim.
Ee, her zaman maçları çetin olur. Dileriz centilmence bir maç olsun. Türk Ocağı'na, Doğan Türk Birliği'ne yakışır bir maç olsun. Ee, görüşüm Türk Ocağı bu maçı iki sıfır alır.
Evet. Ee, ilk şeyim e, güzel, temiz, dostça e, bir maçın oynanmasıdır. İki taraf da kazanabilir. Temennim e, ocağın galip gelmesidir.
Lider olarak giren Doğan Türk Birliği ezeli rakibi Türk Ocağı ile karşılaşıyor. Karşılaşmanın hakemi Salih Kırcal, yardımcıları Kemal Bulunç ve Nazım Kurtdereli. Christian, Christian'ın pası Özer, gol tehlikesi olabilir. Özer'in şutu dışarıya. Atışı İrfan kullandı. Minci, Ogün, Ogün ortaya gol tehlikesi. Minci ortalıyor. Aziz, Mustafa. İrfan'ın vuruşu savunma uzaklaştırıyor. Tayfun, Mustafa, Tevfik, Şener, Minci, sağ kanattan gelişiyor Türk Ocağı hata. Minci'nin ortası İrfan, Orçun, Mustafa, Mustafa'nın uzun pası Christian, Christian'dan Özer'e gönderilen top, geri pası, tehlikeli bir pas, kaleci Reşat kalesini terk etti ve ayağıyla topu uzaklaştırdı. Salih Kırcal işaretini verdi. Erkan kullandı atışını, kafa vuruşu, Hasan Minci'nin vuruşu dışarıya. Atışı şu anda kullandı. Süzerek iniyor top, kaleci Reşat'ın yumruğu, boşta kalan top, vuruş ve dışarıya. Cenker'in vuruşu, müsait pozisyon ve top üstten dışarıya gidiyor. Fakat Doğan Türk Birliği sonuç alamadı bu ataklardan. Ramazan'ın ortası, gol tehlikesi, Özer geriye bıraktı Cenker. Cenker'e vurdurmuyor Hasan Minci ve top dışarıya gidiyor taç. Christian topla buluştu. İleriye gönderdi. Kalkan bayrak, Özer'in pozisyonu offside. Özer'in pozisyonu offside. Bu arada Doğan Türk Birliği'nden Christian ve Cenker e, yan hakem Kemal Bulunca doğru yöneldiler offside değil diye. Afün de geldi şimdi ve e, itirazları var Doğan Türk Birliği futbolcularının bu pozisyona. Hasan Minci topla buluştu. Hasan Minci rakibinden kurtuldu. Gol tehlikesi olabilir. Ortası Aziz, gol tehlikesi Tevfik. Hasan Minci, Şener, Şener'in uzun pası. Aziz, Vuruş kaleci Tunç. Günay. Günay'ın ortası. Reşat yumrukluyor. Orta şut karışımı vuruşu Günay'ın. Reşat kurtardı. Ramazan. Taç. Erkan. Topel. Gol tehlikesi Topel. Topel'in vuruşu kaleci Tunç ve korner. Köşe atışını İrfan kullandı. Minci gol tehlikesi. Erkan'ın vuruşu ve gol. Erkan'ın vuruşu gol. Karşılaşmanın altmış üçüncü dakikasında Türk Ocağı Erkan'la bir sıfır öne geçiyor. Gol Erkan, Türk Ocağı bir, Doğan Türk Birliği sıfır. Türk Ocağı futbolcularının gol sevinci var. Afın, Afın'den e, Ahmet'e, Ahmet Mehmet mücadelesi var. Ahmet e, Mehmet yatarak topa sahip oldu. Şimdi Ahmet'e kazandı topu tekrar Doğan Türk Birliği'nden. Ahmet'in ortası süzülerek iniyor top. Kaleci Reşat yükseldi ve topu aldı. Kaleci Reşat yükseldi ve havada topu topa sahip oldu. Günay, Günay'ın şutu direkten dönüyor top. Reşat uzandı, top yan direkten geldi, geldi, geldi değerli izleyenler. Aziz. Taç. Ramazan sol tarafta, Doğan Türk Birliği hata sol kanattan gelişiyor. Ramazan. Ramazan'ın ortası. Gol tehlikesi Ahmet. Korner. Köşe atışını Günay kullandı. O günün kafa vuruşu. Giray. Giray'ın uzun pası. Tevfik. Caner. Taç. Fakat bu beraberlik e, golü çabalarında Doğan Türk Birliği forvet elemanları e, bu arada gol tehlikesi, Özer çıktı kalesinden. Özer çıktı ve bir düdük orada, bir düdük e, ceza alanının dışında topu ellediğini belirtiyor orta hakem Salih Kırcal Reşat'ın ve serbest atış kullanacak Doğan Türk Birliği takımı. E, Salih Kırcal şu anda Türk Ocağı ceza alanı içerisinde Tevfik ve Tayfun'la iki takımın takım kaptanları ile konuşuyor. Ee, henüz kararını vermiş değil. Ee, karar tabii ki serbest atışla oyun başlayacak ama e, kart konusunda karar vermiş değil. Kart çıkacak mı çıkmayacak mı?
Ve Salih Kırcal kaleci Reşat'a kırmızı kart gösteriyor değerli izleyenler. Reşat kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Böylece geriye kalan beş dakikayı Türk Ocağı takımı on kişi oynayacak.